Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufka ile çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz çıtır çıtır muhteşem bir sodalı börek tarifi hazırladım. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Ben böreklerimi patatesli hazırlayacağım için haşlamış olduğum yedi sekiz adet patatesi iyice eziyorum. Patatesleri güzelce ezdikten sonra tavamı ocağıma aldım. Tavanın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ alıyorum ve üzerine yemeklik olarak doğramış olduğum bir tane soğanı ekliyorum. Soğanlar yumuşayıncaya kadar orta ateşte pişiriyorum. Soğanlar iyice yumuşadıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar domates salçası ekliyorum. Birer çay kaşığı tuz, pul biber ve karabiber ekliyorum. Baharat miktarını ve tuz miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama böreğinizi patatesli yapacaksanız mutlaka bu harcı hazırlayarak patatesle karıştırmanızı tavsiye ediyorum. Bu sayede patatesiniz çok çok lezzetli olacaktır. Hazırladığım soğanlı harcı şimdi ocaktan alıyorum ve ezmiş olduğum patateslerin üzerine alarak güzelce karıştırıyorum. Dilerseniz bu aşamada çok az miktarda acı biber de ekleyebilirsiniz eğer acılı seviyorsanız. Acı biber de bu harca çok yakışıyor. Patatesli iç harcımı hazırladıktan sonra şimdi kenara alıyorum ve yufkaların üzerine süreceğim sosumu hazırlamaya başlıyorum. Sosum için bir su bardağı sıvı yağını karıştırma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir su bardağı süt ekledim. Bir şişe sade maden suyu ekliyorum. Maden suyu sayesinde böreklerimiz çok güzel kabaracak, çıtır çıtır olacak ve uzun sürede çıtırlığını koruyacaktır. üç tane yumurtam vardı. iki tanesinin sarısını böreklerin üzerine sürmek için kenara ayırdım. Kalan yumurtalarımı da sosa ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. Sosumu homojen bir şekilde karıştırdıktan sonra hazır almış olduğum yufkalardan birisini tezgahımın üzerine serdim ve hazırladığım sosu yufkanın üzerine döküyorum. Daha sonra fırça ile her yerine gelecek şekilde sürüyorum.
İlk yufkamın üzerine güzelce sosunu sürdükten sonra ikinci yufkamı da sos sürmüş olduğum yufkanın üzerine kapatıyorum. Ve yine ikinci yufkamın üzerine de bolca hazırladığım sostan dökerek sürüyorum. Eğer daha önce bu sosla börek hazırlamadıysanız mutlaka ama mutlaka benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten böreklere çok güzel lezzet katıyor ve börekler çıtır çıtır oluyor. Kesinlikle hazır yufkadan yaptığınızı kimse anlamayacaktır. İki tane yufkayı üst üste katladım ve üzerlerine de hazırladığım sostan sürdüm. Şimdi yufkalarımı kesiyorum. Kesmiş olduğum yufkaların kenar kısımlarına hazırladığım patatesli iç harcımdan yerleştiriyorum. Ben böreklerimi patatesli hazırlamayı tercih ettim. Sizler dilediğiniz iç harcıyla hazırlayabilirsiniz. Şimdi yufkalarımı kalem börek şeklinde sarıyorum. Böreklerimizi hazır yufkayla da hazırladığımız için inanın beş on dakika içerisinde hazırlanıyor. Çok pratik bir tariftir. Dilerseniz börekleri bu şekilde sardıktan sonra buzluğa kaldırabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartın, pratik bir şekilde pişirebilirsiniz. Benim hazırladığım bu sos altı tane yufka için. Bu sosla altı yufkadan börek hazırlayabilirsiniz. Hazırladığınız börekleri ister hemen pişirin, isterseniz de buzluğa kaldırın. Pişirmek istediğiniz zaman buzu çözülünce üzerine yumurta sarısı sürüp hemen pişirebilirsiniz. Zaten ben de hazırladığım böreklerin hepsini şimdi pişirmiyorum. Bir kısmını buzluğa kaldırıyorum. Kalan yufkalarımı da hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra böreklerimi altına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine aldım. Bir kısmını da buzluğa kaldırdım. Artan sosumun içerisine iki tane yumurta sarısı ayırmıştım. Onları da ekledim ve güzelce karıştırdım. Şimdi sosumdan kepçe ile böreklerin üzerine bolca döküyorum. Böreklerimiz pişerken bu sosu tamamen çekecektir. Sostan hiç kalmayacaktır. Bu arada fırınımı da ısınması için iki yüz dereceye ayarladım. Böreklerimi önceden ısıttığım alt üst ayardaki iki yüz derece fırında pişiriyorum.
Şimdi böreklerimi pişirmek için fırına götürüyorum. Böreklerimin altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık muhteşem bir börek oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Hemen sizlere iç dokusunu da yakından göstermek istiyorum. İçinin ne kadar güzel kabardığını şimdi göreceksiniz. Gördüğünüz gibi dışı pul pul dökülüyor. İçerisi de güzel bir şekilde kabardı. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.